Orhan, bu arkadaş tam olarak kim o?
Aa, Taşkın.
Niye sürekli bizle birlikte geziyor?
E, ortağım benim şu anda. Yarışmada da birlikteyiz.
Allah belasını versin o yarışmanın.
Öyle deme be abi. Bir sürü insan için umut kapısı yani o yarışmalar.
Taşkın, sen nerelisin abi?
Ben Bilecikliyim abi.
İçinden mi?
Yok, kazasında.
Hangi kazasından?
İnhisar.
İnhisar tam olarak nasıl bir yer Taşkın?
İnhisar küçük bir yer abi. Yüz ölçümü üç yüz on beş kilometre kare olup bin dokuz yüz doksanda bucak olan Söğüt'ten ayrılıp ilçe olmuştur. Sonradan ilçe olduğu için de asayişi ilçe jandarma tarafından sağlanmaktadır.
Bence hepimiz aynı anda sinir krizi geçiriyoruz.
Olabilir, biz o yaşadığımız travmanın etkisi kolay atlatılır cinsten değil.
Ben tam olarak ne yaşadık onu anlamadım ki zaten.
Ya ne olacak işte, geldiler o adamlar, müzisyenleri kaçırıp gittiler.
Belki de öldürüp bir yere bırakacaklar.